Çukurova Üniversitesi İletişim Fakültesi'nde iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim öğretim dönemi başladı. yirmi iki Eylül Pazartesi günü ilk derslerine katılan öğrencilere Çukurova Üniversitesi Rektörlüğü'nün bir de sürprizi vardı. Çukurova Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Hamit Emrah Beriş'in öncülüğünde bu yıl ikincisi düzenlenen Geleneksel Pilav Günü etkinliğinde kampüsün belli noktalarında kurulan standlarda akademisyenler tarafından öğrencilere tavuklu pilav ve ayran ikram edildi. Çukurova Üniversitesi İletişim Fakültesi'ndeki etkinlikte Fakülte Dekanı Profesör Doktor Muzaffer Sümbül öğrencilere yeni akademik yıl için başarı dileklerini iletti.
Yapsak iyi olur ama yine de sizleri böyle bir yemekle karşılıyoruz. Çukurova Üniversitesi Rektörlüğü olarak ve hoş geldiniz. Afiyet olsun. Çukurova Üniversitesi'nin önemli bir parçası olarak bundan sonra siz de bu kurum kültürümüzün diğer güzelliklerini hem kendi arkadaşlarınıza hem de mezuniyet sonrası çevrenize yaymanızı bekleriz, isteriz.
Profesör Doktor Sümbül, Dekan Yardımcısı Doçent Doktor Serkan Bulut'la birlikte öğrencilere tavuklu pilav dağıttı. Piknik havasında yemeklerinin tadını çıkaran öğrenciler yeni eğitim dönemine güzel bir başlangıçla merhaba dedi.